Her hikayenin kapağı bir kapıya benziyor. Kapıyı açmak için anahtar lazım. Ben trik diyeceğim, siz trak diyeceksiniz. Ben nasıl trik diyorsam siz de öyle trak diyeceksiniz. Trik. Trik trik. Trik. Hikayenin kapağı açıldı. Karşımıza yataktan düşen oyuncak ayı çıktı. Bir oyuncak ayı yataktan düştü gecenin bir saati. Yorganı çekiştirip asıldı tüm gücüyle. Ama uyumuştu çoktan yataktaki çocuk. Sımsıkı kapalıydı iki gözü de. Oyuncak ayı zıpladı, bağırıp çağırdı ve ortalığı birbirine katmaya başladı. En sonunda üç fare "Hadi bizimle oynasana" diye haykırdı. Hızlı mı hızlı dört arabaya atlayıp dört döndüler odada. Sonra pencerenin kenarına oturup baktılar beş parlak yıldıza. Altı sevimli oyuncak bebekle birlikte oturup çay içtiler. Ve yedi minik trolle yastık savaşı yaptılar. Sonra sekiz balona tutunarak heyecan dolu bir yolculuğa çıkıp dokuz kurbağanın tatlı melodilerine kulak verdiler. Ama oyuncak ayı özlüyordu yatakta olmayı. Surat asmayı bırak artık. Merdiven yap ayıcık. Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on kırmızı küp. Tam da ayıcık yatağa çıkmıştı ki on küp devrildi. Dokuz kurbağa zıplayıverdi. Sonra sekiz balon pat çat güm diye patladı. Yedi trol bağırmaya başladı. Altı oyuncak bebek "Sessiz olun" diye fısıldadı. Beş yıldız güneş gibi ışıl ışıldı. Dört araba kornalarını çaldı ve gürletti motorlarını. Üç fare telaşla saklanacak bir yer aradı. Sonra iki göz aralandı ve bir oyuncak ayı yeniden sıkı sıkı yorgana sarındı. Evet çocuklar, hikayemiz burada bitti. Dinleyin ve siz de birden ona kadar saymayı unutmayın.